Rusyanin hemen hemen tüm şehirlerinde muhasebe hizmeti veren firmalar bulunmaktadır. Profesyonel düzeyde muhasebe hizmetleri sunan doğru şirketi nasıl seçeceksiniz? Bu tür hizmetlerin maliyeti ne belirler? Bugün videomuzda bunun hakkında konuşacağız.
Mali müşavirlik hizmetlerini daha çok temsilcilikler, yabancı sermayeli şirketler, yeni oluşturulan küçük işletmeler ve iş süreçlerini optimize eden şirketler tercih etmektedirler.
Ne yazık ki birçok müşteri için belirleyici ve tek faktör muhasebe hizmetlerinin fiyatıdır. Çeşitli faaliyet türleri ve milyonlarca dolarlık ciro ile şirketin kayıtlarını 5000 rubleye genel bir vergilendirme sisteminde tutmayı kabul eden muhasebe firması hizmetlerin uygun profesyonel düzeyde sağlayamayacağından emin olabilirsiniz.
Mali müşavirlik hizmetlerinin maliyeti çok düşük değildir. Muhasebe tüm ekibinin muhasebeci, avukat, insan kaynakları, vergi danışmanı gibi çalışmasını içeren çok zaman alan bir süreçtir. Mevzuatların değişkenliği göz önüne alındığında bir muhasebecinin sürekli olarak seminerlere, özel kurslara katılması, yani muhasebe mevzuatındaki değişikliklere zamanında hakim olması gerekmektedir.
Ve tabii bütün bunların bir maliyeti olmaktadır ama buna rağmen müşavirlik hizmeti tam zamanlı bir muhasebeciye oranla %30-40 daha az maliyetli olmaktadır. Koronavirüs salgınından etkilenen iş dünyası için muhasebe hizmetlerini dışarıdan almak hala en cazip fırsat olmaya devam etmektedir.
Bu alandaki profesyoneller için en önemli kriterlerden biri birikmiş deneyim, mesleki becerilerin kapsamı ve sunulan hizmetlerin çeşitliliğidir. Hemen hemen tüm profesyonel muhasebe şirketlerinin çalışanlarının sertifikaları ve diplomaları hakkında bilgiler içeren kendi web siteleri vardır.
Örneğin RosCo web sitesi şirketin sertifikaları, çalışanların mesleki deneyimleri hakkında bilgiler içerir. Web sitesinin öneriler bölümünde profesyonel muhasebe hizmetlerini zaten kullanmış olan müşterilerin tavsiye mektuplarını bulmak mümkündür. Ve genel olarak şirketlerin ne tür muhasebe hizmetleri sunduğu, hangi projeleri halihazırda tamamladığı, yapılan işin kalitesiyle ilgili incelemeleri sadece muhasebe şirketinin web sitesinde değil, diğer internet sitelerinde de görmek mümkündür.
Bir muhasebe şirketinin kuruluş zamanı çok önemlidir. Bu yüzden tecrübeli şirketler tercih edilmelidir. Muhasebe şirketi ekibinin nitelikleri büyük önem taşımaktadır. Yüksek kaliteli muhasebe hizmetlerinin sağlanması için bir muhasebe şirketinin personelinin yalnızca bir muhasebe uzmanlarını değil, aynı zamanda avukatlar ve insan kaynakları da içermesi son derece önemlidir.
İşte bu nedenle RosCo şirketi muhasebenin yanı sıra hukuk ve personel hizmetlerini de sunmaktadır. Muhasebe şirketi ile çalışmanın size faydaları nelerdir?
Şirketin muhasebe hizmetlerinin fiyatları bir muhasebecinin maaşından daha düşüktür.
Muhasebe şirketi hizmeti profesyonel düzeyde gerçekleştirir, müşteriye uzmanlaşmış bir personel hizmet verir.
Standart olmayan bir durum olması durumunda müşteri muhasebe şirketinin profesyonelliğine tamamen güvenir, bağımsız olarak sorunlara çözüm aramak durumunda kalmaz.
Müşteri muhasebenin giderleri için herhangi bir maliyete katlanmaz ve personel seçimi konusunda zaman kaybetmez.
Muhasebe ve vergi muhasebesinde standart olmayan durumlarda müşteriye her zaman RosCo şirketinin deneyimli avukatları, mali denetçileri ve danışmanları yardımcı olur.
Muhasebe şirketi ile yapılan sözleşme, hizmetin profesyonel olarak sağlanması sorumluluğunu ayrıntılı olarak belirtir. RosCo sıfır beyanname hazırlanmasından müşteri ile sürekli etkileşime kadar her aşamada şirketlerin muhasebesiyle ilgilenmektedir. RosCo şirketi her alanda muhasebenizi kusursuz tutmanıza yardımcı olacaktır.